Evet arkadaşlar, bugün Minex Partner'deyim. Minex Partner'de. Şimdi arkadaşlar biz yatırımları yaptık. Ben ilk başladığım zaman burada takriben ıı, bir on bir on iki dolarlık bir şey atmıştım. Ee, şu an görüyorsunuz seksen dolar. Tabii bu şöyle bir şey arkadaşlar. Paranız var. Elinizde duruyor. Duruyor yani arkadaşlar. Durduğundan dolayı sen bu parayı yarın öbür gün değil de uzun süreli düşünüyorsun. Yani on doların seksen dolar olması güzel bir şey. Yani takriben bin, bin liraya yakın falan para oldu. on dolar ben attığım zaman yedi liradan mı sekiz liradan mı ne almıştım? B T T almıştım. İlk onunla başlamıştım arkadaşlar. Hatta burada gözüküyor. Şöyle ilk on üç February on dokuzunda sonra biraz daha atmışım bak. Yo. Aynen. Çift yapmışız. Dolar atmışız. altı dolar mı? iki dolar mı? üç dolar mı ne? O şekilde ilerlemişiz ve şu şekilde arkadaşlar devam eden bir şey var. Akıyor sürekli. Geliyor. Arkadaşlar ben tavsiye ediyorum. Buyurun gelebilirsiniz. Alt tarafa linkte e, davet kodum var. Oradan da destek olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Adamlar akıtıyor, şuna bak, yedi yüz otuz yedi dolar.